Merhaba çocuklar, nasılsınız? Sabah sporunuzu yaptınız mı? Videolarınızı merak ediyorum. Bugün size çok keyifli bir parkur hazırladım. Bu parkurumuz büyük bardak ve küçük bardaklardan oluşmakta. Büyük küçük bardaklarımın üzerinden emekleyerek geçeceğim. Görmüş olduğunuz materyalleri elimize alıp büyük bardakların aralarından da slalom yapacağım. Boş bulduğumuz kutunun içine bırakacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, buradan başlıyorum. Şimdi küçük bardaklarımın üzerinden emekleyerek geçtim. Hemen kalktım, materyalimi aldım ve slalom yapıyorum bardaklarımın arasından. Boş bulduğum kutunun içine koydum. Tekrar geçiyorum bardaklarımın üzerinden. Ve kalktım. Materyalimi aldım. Slalom yapıyorum. Evet, bazen bardakları devirebiliriz. Tekrar geçiyorum. Emekliyorum. Kalktım, materyalimi aldım ve slalom yaptım. Ve sonuncuyu da bitirdim. Parkurumuz burada bitmiştir. Sizin de videolarınızı merak ediyorum. Yapıp ailenizle babanızla birlikte de yapabilirsiniz. Video çekip bana gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.